Selamlar, yeni videomdan hepinize merhabalar canlarım. Hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. Şu telefonumu bir tripoda takmam gerekiyor. Nerede? Ha, onu alayım. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir umarım. Bizlerin de öyle hafta sonu koşuşturması, sabahtan beri koşturuyorum. Kalktığımdan beri koşturuyorum, yemin ederim beş dakika oturmadım diyebilirim. Ee, önceki videoları izlediyseniz zaten şu an şu saate kadar ne yaptığımı biliyorsunuz. Ee, çocuk odasının işleri bitti. Robotu gönderdim. Şimdi yatak odasını temizliyor robot. Ardından çocuk odasına gidecek. Çamaşır, bulaşık işlerim var. Bunları en sona bıraktım. Ali ve Alper çarşıdalar, işte kitap alışverişi, kırtasiye alışverişleri falan filan, bitmeyen alışverişler. Şimdi canlar, çamaşırlarımızı bir serelim. Şunları koyu renkliler, çocukların formaları falan. Bunları makineye attım. Ee, Aylin'le Yakup'un formasını, ya üst formayı dün attım. E, renkli çamaşırlar, onlar açık renk olduğu için. Ee, diğerlerini bugün attım daha.
Sandalye aldı, ayağını koydu. Böyle televizyonda kaçmış. İyi seyretti dışarıda. Kapıdakiler bindiler gittiler. Üflüyor telefon burada, gidiyorum belki.
Gidiyor musun Zahir abla?
E ne yapıyor, gelmedi.
Tamam, neyse gelince arar sizi o.
Telefonu.
Belki orada bir komşu bu taraftan birine mi geçti, ne yaptı bilmiyorum ki.
Telefonunu al da.
Tamam, ben aldırırım şimdi çocuklara.
Evet, sana bir şey olduğu yok.
Siz kapıyı çekin.
Tamam.
Ben aldırırım çocuklara telefonu.
Geliyor mu?
Hah, telefonu da çalıyor gene.
Aa, çalıyor telefon. Aa, telefonu çalıyor.
Tamam. Ben tersini sereceğim şimdi. Şeyde güneşte renkleri solmaz. Ay, yeni aldık bu pantolonları.
Anne. Anne.
Efendim?
Neredesin? Anne kedi içeride.
Buradayım. Ha?
Yakup kedi al. Yakup kedi al.
Kedi mi girmiş? Yakup çıkar dışarı Yakup. O da bizim içeriye dadandı o kedi. Seni var ya seni. <laughs>
Anne Nilay merdivenden kaydı düştü.
Uykusu mu geldi? Aa şeyden mi?
Kaydırak.
Şeyin merdiveninden.
Kaydıraktan mı? Tamam anladım.
Sonra da korktu, bana koştu hemen.
Tamam kucağında tut, onun uykusu gelmiş. Şu çamaşırı sereyim de uyutayım onu ben bir. Bak geri girdi. İçeri geri girdi bak, değil mi? Sen çıkar mısın dışarı? Hı? Ne olmuş? Ne oluyor? Kaçtı, korktu senin sesinden Alper. Ne aldınız ki bu kadar ağır? Ne getir? Markete mi gittiniz?
Yok, karpuz.
Ha, karpuz mu aldın? İyi.
Karpuzu böyle aldım ama böyle kaldırdım, böyle biceps çalıştım.
Tamamdır. Ah, şunları da alayım. Şunu bu tarafa. Aa, ben bunu makine atmam lazım. Ama öncesinde daha acil atılacaklar var. Önce onları atayım. Ya var ya. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Çık dışarı. Hadi tamam, işin bitti senin. Hadi hadi hadi.
İçerilere baktınız mı aşağıya?
Bir dakika canım.
He?
Bak lan çıkmıyor.
İçerilere baktın mı aşağıya?
Baktım baktım.
He?
Baktım.
Banyoya baktın mı?
Baktım.
Ee, telefon da dışarıdaydı. Ben içeri telefon çalıyordu ben geldim. İşte sana böyle bir herhalde içeride mi telefon çalıyor?
Ne kızım, ne ne? Ha şeyi de yıkayayım.
Ya.
Ha, tamam dur. Bir dakika.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Efendim? Bakıyorum. Bir dakika annem, bir saniye geliyorum. Minik kuşum uyudu. Teyzeleri minik kuşum uyudu. Ee, saatlerimiz üçü çeyrek geçiyor canlar. Ali işe gitti. Şimdi geldiler eve şeyden, alışverişten. Kırtasiye okul alışverişi yine her zamanki gibi neler aldınız göster bakayım anneciğim. Bu ailenin, evet.
Ayrı aileler.
Bu öğretmenin istediği sözlük bu muymuş yani? O günkü alınan yanlış mıymış?
Aileler
Evet. Çünkü alınan yanlış değil.
Neyse.
Burada da diyor ki siz sözlük alacaksanız önceliğiniz L sözlük ve bu sözlük olsun diyor.
Ha.
Onu bulamazsanız başkalarını alın diyor.
Hmm. Tamam, bu ailenin.
Bunlar en iyileriymiş.
Tamam.
Best diyor.
Neyse, ötekini sen kullanıyorsun ama değil mi?
Ötekini ben kullanıyorum.
İyi. Sıkıntı olmamış yani.
Bunu aldım.
Tamam.
üç D yayınlarından.
Hmm.
C T T Aa.
Ne? T Y T? Ne oldu, yanlış mı yoksa? Siz öğretmenin istediği kaynak kitapları aldınız mı?
Onu aldık da bir saniye, ben yanlış almışım sanırım. Yeni fark ettim ben.
Yanlış mı?
Yok tamam doğruymuş ben. Korktum ya.
Hani ötekilere bakayım.
T Y T Türkçe tamam.
Tamam.
Doğru, korktum ya vallahi ya.
Y T ne ya? Te- temel yönetim. Neyse.
<laughs>
Temel işte.
Rastgele işte temel yönetim. <laughs>
Türk yetiştirme testi böyle. Öyle bil. Bu.
At, attım tutarsa. <laughs> Fizik seti. on birinci sınıf.
He. Buymuş herhalde. Hocam istedi de buydu herhalde.
Hmm, ama nasılmış o öyle ya?
Al.
Ha, şeyin içinde.
iki, üç, dört, beş, altı fasikül. Artık böyle yapıyorlar anne kitaplar.
Hayır.
Böyle fasikül, böyle kocaman kitap götürmüyorsun.
Hmm. Fasikül fasikül. Hmm.
E, tek fasikül. Çok daha rahat oluyor taşıması şeyi.
Hmm.
Şöyle. Bu galiba hocam istedi. Bilmiyorum. Muhtemelen bu ama. Bakayım. Böyle evet hatırlıyorum. Ve son bir tane.
O diğer kitaplar da yatağın üstünde kalmış. Onları da koy şeyine.
Ama krem.
Masanın falan temizledim, sildim. Bu da biyoloji seti.
Yine biyoloji çap yine. Bunun açılıyor, nereden açılıyor bu?
Ne kadar tuttu bu kitaplar?
İyi çıktı.
Hı?
Toplam mı?
Hı.
bin iki yüz kırk beş T L.
bin iki yüz kırk beş T L. Dünküler ne kadar tuttu?
Dünküler yedi yüz lira, bir de beş yüz lira şey gelecek.
He, öbür gelecek olan var.
Beş, o da beş yüz lira.
Oo, bin iki yüz kırk beş, iki bin, iki bin beş yüz. Ee, daha, peki var mı daha alınacak?
Yok, bu kadar yeterli.
Bitti mi? Yani, yani bu hafta tamamlandı mı? Bütün öğretmenler hepsi dedi mi şunu alacaksınız, bunu alacaksınız diye. İyi.
<laughs>
Daha Aytuğ almadık. Daha Aytuğ ikiler var daha.
Ay bir şey diyeyim mi? T zamanında da ben
Bana bir şey almaz.
Yani Aytuğ şöyle daha kaynak kitabı şu bu daha söylemedin. Heh, söyle ne dedin anlamadım.
zamanında da o T Y T'leri aldık erkenden.
Hmm.
Şu an benim kitap ihtiyacım olan tüm kitaplar tamamlandı.
İyi tamam. Bunu ben e, Aylin'in şeyine koyayım. Ya da şurada kalsın. Bir gelince bir görsün de ondan sonra.
Şu an tek ihtiyacım
E, dolabına.
Çünkü diyecek ki yanlış almışsın.
tek ihtiyacım olabilecek şeyler şu an daha ileride, şimdi değil.
Hı.
Türev integral analitik geometri gördükten sonra apotemi alabiliriz. Ama o daha çok ileride, aylar var o da.
Tamam. Tamam. Bunları bir şey yap.
Ona aylar var daha.
Şey aldı mı baban? Yeni yeni şey aldı mı? Hızlı şarj.
Hı, şarj aleti aldım.
E, hızlı şarj mı? Ha?
He.
Ne kadar aldı?
beş yüz elli.
Onu bilmem.
Hızlı şarj biraz pahalı ya. Şimdi canlarım.
Pahalı da hatırlamıyorum ne kadar.
Şuralar yatak odası ve çocuk odası süpürüldü, silindi. Bunların halısını bir hemen sereyim. Ay, bu odalar temizlendi. Çarşafları da makineye atmıştım da bitti mi acaba? Bir bakayım, ben bir ara annemin yanına indim çıktım falan. Çünkü ay temizliğin gözünü seveyim vallahi ama ben de yoruldum yani ha.
Ben
Aylin arkadaşlarıyla piknik yapıyor. Aylin'le Yakup. Şöyle yapayım. Tertemiz oldu. Aylin'le Yakup arkadaşlarıyla piknikteler. Oh tertemiz oldu ya. Pırıl pırıl oldu. Tertemiz. Misler gibi. Süpürüldü, silindi. Şimdi canlar, ha, şunu da koyayım. Yani bu ay kırtasiye masraflarımızı bitirirsek öteki aya evin eksiklerini falan alalım. Baksanıza sandalye. Sandalyeye ihtiyacımız var. Ne zamandan beri diyorum zaten sandalyeye ihtiyacımız var diye. Annemin sandalyesi, o da kırılmış altından. Şöylesine çöpe atılacak. Bir kolu eksik. Yenilerini almamız lazım. Acaba bitti mi makinamız? Bir bakayım. Evet bitmiş. Makineyi de çık boşaltayım. Çamaşır makinesinde bu arada şey almış Ali işte yeni bir de hızlı şarj almış. Valla bizi ancak hızlı şarj kurtarıyor. Özellikle ben işim dolayısıyla, yaptığım iş dolayısıyla. Vallahi hepsini bu sefer karışık attım makineye, niye biliyor musunuz? Zaten şunları ben yıkamıştım dün. Dün, dün akşam takılmıştı, söyledim ya. Sadece üzeri bu yatağın Yatakla yatak tamiratı falan yapırken üstü kir, üzerine toz moz döküldü işte. Onları onlardan dolayı böyle hepsini karışık atıverdim. Şimdi ben bunları sereyim. Ali karpuz almış. Karpuzu keseyim. Dolaba koyayım. Ondan sonra canlar aşağıya indiğimde anneme tabak, anneme yemek falan hep gönderdiğimdeki tabaklar biriktirmiş. Annem koymuş sürekli. Yemekleşiyoruz ya. Yemekleşince böyle onun tabakları bende, benim tabaklar onda. Arada bir şey yapıyoruz. Şunları bir sereyim hemen canlarım. Ay, şarjım az kalmış. Telefon kapanacak şimdi. Akşama kadar kurur bu. Tekrardan geçiririm yatağa. Tamam. Bunu da serdim.
Bunu da serdim canlarım. Şu bezi şöyle bir sereyim. Karpuzu keseceğim canlar. Oy mübarek. <laughs> Yine hali bayağı bir büyük. Ay aman. Oy oy oy. Çok büyük vallahi, nasıl sığdıracağım dolaba bilmiyorum. Oh, çok ağır. Vallahi kaç kilo var acaba? Biraz da keseceğim. Belki atarız ağzımıza. Poşete koymuşlar. Günün yorgunluğu çökmeye başladı. Ben bugün baya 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 bir iş yaptım. Biraz önce de annemle aşağı iniyorum. Annem telefonu. Şimdi biraz önce komşular geldi ya. Ee, şimdi komşular normalde annemin kapısını hemen açıp girer, girebilirler. Yani biliyorlar nasıl açıldığını. İçeri girmişler, annem yok. Telefonu da annem dışarıda bırakmış. Şeyde. Dışarıda bir koltuk var ya, o koltuğun üzerinde bırakmış. Ee, telefonu da çaldı annemin, duydu. Cevap vermedi. Bayağı bir çaldı, sesi geldi. Dedim herhalde ya banyoda, ya tuvalette ya da namaz kılıyordur dedim. Çıkınca arar annem dedim. Sonra komşular geldi. Baktılar annem yok, bana seslendiler. Göknur, Göknur. İn, baktım Aynur ablayla Umman teyze. Dedim buyur. Annem yok evde diyordular. Kapısı açık. Telefonu da dışarıda, kendisi yok. Allah Allah. İndim aşağıya. Baktım odalara baktım. Yok. Kapılar açık ama. İç kapılar açık. Dış kapıyı da öyle kapatmış. Kilitlememiş. Heh.
Bana kes getirdim de ben şu şey arka balkonda yiyeceğim.
Tamam. Ya kızım arka balkonda hiç öyle yiyemezsin. Çamaşır serili. Ee, dilimleyeceğim zaten. Oturur yeriz.
Tamam.
Ondan sonra e, içerilere baktım. Yok. Yok içeride falan dedim. Hatta komşular da böyle biraz şey oldu. Kız dedi banyoya falan bak, düşüp düşmesin falan dediler böyle. Ben de korktum. Banyonun da kapısı kapalı. Gittim banyonun kapısını açıyorum ama böyle <laughs> korkuyorum kötü bir manzarayla, kötü bir görüntüyle karşılaşacağım diye. Şey var. Kardeşim var. Ondan sonra e, banyonun kapısını açtım, baktım yok. Dış, dışarıdaki odada yok. Dışarıdaki tuvalete baktım yok. Hiçbir yerde yok. Dış kapıyı da sadece kapatmış, kilitlememiş. Bekle bekle bekle, annem gelmiyor. Ben yukarı çıktım, çamaşır seriyordum. Dedim Aynur abla siz oturun dedi.
Anne.
Ne? Yiyebilirsin. Altına tepsi al.
Bir tane de bundan.
Ondan sonra
Anne kesin o beyaz çıkacak.
yok ya, beyaz çıkmaz. Hiç ben.
Göreceksin.
Bu sesi duyduysam hayatta kötü çıkmaz. Kütürt diye açılış oluyor ikiye ayrılırken.
Kesin beyaz çıkacak. Göreceksin.
Ne olacak? Beyaz çıkın, çıkınca mutlu mu olacak? Ha? Bak şimdi. Gördün mü?
Beyaz gördün mü?
Gördün mü? Gördün mü? Neyse. Dedim siz oturun Aynur abla, ben dedim çamaşırı sereyim. Ali de işe gidecek. Aş, işim acele yani. Neyse onlar oturdular aşağıda. Ben eve çıktım geri.
Git buradan.
Şey yaptım.
Gider misin?
İşlerimi hallettim falan. Neyse Aynur abla de dedi.
Ya gider misin ya? Şunu alacağım.
Ne oluyor?
Git artık.
Nereye gireyim?
Ya o da ne alacaksa alsın. Karpuz kesiyorum zaten, karpuz yiyeceksiniz.
Nerede bir tane?
Sofra ser kızım. Sofra ser.
Bir tane alayım mı şöyle?
Tamam da sofra ser. Ya alma işte bir tane. Onu pat diye düşürüveriyorsunuz içine.
Aytı.
Halının üstüne.
Ben onu kemireceğim.
Nerede Aytı?
Sofra ser.
Aytı. Nilay Kopa senden daha düz vuruyor.
Abi sofrayı ser.
Ya git ya.
<laughs>
Abi şu sofrayı ser.
Ne? Niye?
Çık artık ama.
Niye niye? Sen Cheetos yiyemezsin, sana yasak.
Yok.
Sen, sen yiyemezsin.
Sen piknik yaptın geldin.
Yok.
Sen pi aynen.
Yakup da yaptı. Zaten en az yiyen ben oldum.
Niye?
Herkes böyle avuç avuç alıyor.
Kızım oradan onu mu aldın?
Ne bileyim benim elime bir şey tutuştu tabii.
Neyse.
Herkes, herkes avuç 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 alıyor yiyor.
Ya bir dakika bir dakika yeter ama ya anne.
Ne ya?
Bu sürekli arkadaşlarıyla en pahalı cipsleri yiyor. Biz ucuz bir cipsi yok ya.
O <laughs> Bim cipsi. Bim'de ucuz cips mi satılıyor? En kötü cips o kırk lira.
Tamam da onlar elli elli yetmiş liralık şeyi
Ya en ucuzu yani, en ucuzu,
Yok.
yiyorlar.
en kötü demeyeyim. En ucuzu yani, o anlamda söyledim.
kırk beş lira o da.
He bir şeyler daha güzel de ucuzlar. Ama ondan da canımız çekiyor yani.
Bunu verir misin?
Görüyor Lay's'ler yiyorlar, şeyler yiyorlar.
Cips almıyorum ben aslında. Bugün
Şunu verir misin?
yani arkadaşıyla piknik yapası gelmiş.
Anne, aa.
Ben de piknik yapayım arkadaşlar. Ben de gideyim arkadaşlarımla her hafta sonu.
Ver ver.
Hmm.
Yok.
Allah.
Ben yemedim işte onu diyorum.
Ne yemedin?
Ya aile bir git ya.
Çitos doğru düzgün.
E tamam bugün yemedin.
Niye?
Geçen gün yedin. Ondan önce gün yedin. Doritos yedin.
Abi herkes avuç avuç alıyor yiyor.
Dün yedin. Bana çok karşı ya.
Şunu anneciğim bir kalkacağım mı? Ben bunları koyacağım. Şey, evet güzel.
Bal gibi.
Sadece ılık şu anda. Şimdi şey yapacağım. Dolaba doğradığımı da dolaba koyayım. Biraz soğusun. Ilık ılık güzel olmuyor.
Hmm.
Güneşte ısınıyor illaki. Bir tane daha alayım. Sonra anlattığım şey de yarım kaldı bu arada. Çocuklar girdi araya. Ben eve çıktım. Evdeki işlerimi yapmaya devam ettim. Aynur abla evlerine gittiler bu arada. Bekliyorum annem gelmiyor. Bekliyorum annem gelmiyor. Telefonu da almamış yanına. Unutmuş. E, telefon olsa ararsın, öğrenirsin anne neredesin. Telefon da yok yanında. Allah'ım ya Rabbim. Ay aklıma artık böyle kötü şeyler gelmeye başladı. Kızım bir dakika kalksana.
Ben bir işim. Ee, nereden çıktı?
Sonra geldi artık. Ali görmüş, geldi annem dedi. Hemen indim aşağıya. Ne dedim, neredesin? Dedi şu bakkala gitti de oradan da orada bir komşuya geçmiş. Bu taraftaki. Hani bizim burada samimi olduğumuz komşular da yok. Çünkü onlar zaten buraya geldiler annemin yanına. Ötekiler de bahçede oturuyorlar. Emine teyze falan da balkonda oturuyorlar. E orada olsa zaten görürüm. Ay öyle beni merakla koydu. Kızım dedi öyle bakkala diye gidiverdim dedi. Kapıyı da çektim dedi. Dedim yapma anne bir daha. Kapını kilitle. Telefonu nereye gidersen git telefonunu yanına al. Ha unutabilirsin, insanlık hali. O gün de nerede mi şeyde unutmuş.
Göğe giderken.
Köye giderken unutmuş telefonunu. Aradı beni. Neyse hadi köye tek gitmiyor ki. Abimle gidiyor yani. Tek başına.
Buradan tek gidiyor.
Tek, tek başına gitmiyor zaten köye. Abim yanında.
Tek gitse kim bilir ne olacak.
Sonuçta.
Tek, yani düşünsene, tek gidiyor, telefonunu unutuyor.
Ah Yok abimle beraber gidiyor ya. Hadi o telefonu unutsa dahi abim yanında olduğu için sıkıntı değil.
Anne bunu kim attı içine? Oyuncak bu.
Ben attım ben belki güzel görünür dedim de öylesine atıverdim. Şimdi dedi artık öyle dedi beş dakika dedi bakkala diye gittim dedi. Oradan da bir komşuya geçmiş. Artık.
Hayır.
Aa yiyecek miydin? <laughs> Ben de onları ne bileyim yemişi kemirmişi zannettim kızım. Neyse. Ha dedim böyle bizi merakta koyma Allah aşkına. Yani dünyanın bin bir türlü hali var. İnsan hele zaten şu Müge Anlı, Esra Erol onları izledin mi paranoyak oluyorsun. Ha Esra Erol'u falan izlemiyorum ben. Sadece Müge Anlı'yı izliyorum da. Kızım o karpuz birazcık soğusun. Ilık ılık yenmiyor. Şimdi azıcık soğusun şey yaparım. Sofra sererim. Hep birlikte yeriz.
Evet, şuna bakacağım.
Ay. İşte insan korkuyor ya. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ay yine buna benzer bir olay yine böyle yaşamıştık ama o zaman acaba annemin telefonu mu yoktu?
Doldurmuştum ben her şeyi. Ne yaşanmıştık? Ben hatırlamıyorum.
Ee,
Nasıl bir olay yaşadık anne?
Bundan kaç sene evvel biz ev almadan taşınmadan önce
Nasıl bir olay yaşadık?
annen, anneannen hastaneye gitmişti. Ee, sonra gelmedi.
Hı.
Hava karardı. Yine gelmedi. Telefonda e, o zaman işte hatırlamıyorum vallahi. Telefonu vardı da aradık mı ulaşamadık.
Tamamdır.
Ya da yok muydu telefon, cep telefonu o zaman. Hiç orasını hatırlayamıyorum inan. Sonra bayağı bir şey geç gelmişti. Meğerse bir e, yatış yapmışlar. Sonra yatış, yatış, yap, yatış yapmışlar. Bir daha hemşire memişe hiçbir şey gelmemiş. Bir işlem, bir operasyon mu yapacak? Neydi? Vallahi geçmiş zaman unuttum, hatırlamıyorum. Onda da böyle çok korkmuştuk yani var ya. Ay onda aklıma çok kötü kötü şeyler gelmişti. Bunda da öyle gene. Neyse çok şükür Rabbim. Allah kimseye acı göstermesin ya Rabbim.